Gideceksin. O kızı buraya geri getireceksin.
Benim bir evlat daha kaybetmeye gücüm yok. Bunu bil, ona göre yap ne yapacaksan.
Öyle bir şey olmayacak hanım.
Diyorum ki o hastanede yatıyorken yeni bir savaşa başlamasak mı acaba?
Sana bu ortamda söz hakkı verilmedi. Sen konuşma.
Bana bak Cumali.
Bakıyorum.
Madem oyun istiyorlar, katılırız biz de.
Cumali. Yamaç yok.
Kim kaçırmışsa hayrını görsün. Allah'a yakın, bize uzak olsun.
Neredeyim ben?